Buna ihtiyacım var. Bekliyorum yani. Yemek yedim, bekliyorum yağ asitlerini. Enerjiye ihtiyacım var. Yağ asiti demek. Bunları bağırsak hücremde böyle bir paket yaptıktan sonra artık kana salamıyorum ve kocamandır gerçekten. Vücuttaki en büyük lipoprotein bu sentezlemiş olduğum, yapmış olduğum lipoprotein. Buna şilomikron adı verilir. İçinde bir sürü bir sürü trigliserit var, yağ asiti var. Çünkü buna ihtiyacım var. Bekliyorum yani. Yemek yedim, bekliyorum yağ asitlerini. Enerjiye ihtiyacım var. Yağ asiti demek enerji demek. Bunu bu şekilde kana salamam. İşte o yüzden kana değil, önce lenfatik dolaşıma salarım, bırakırım. Çok kişi bilmez ama lenfatik dolaşım aslında vücudumda çok önemli bir taşıyıcı sistemdir. Boynumdaki ana bir damar var, ductus thoracicus denilen, böyle foş diye dökülür. Nihayet artık kanıma ulaştılar. Bekliyorum çünkü umuyorum açken yemek yediniz ve enerji. Arkadaşlarıyla oynamaya giden kedi nasıl eve daha erken çağrılır? Bilen varsa eğer.